Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi vel müşrikine münfekkine hatta te'tiyehumul beyyineh. Rasulun minallahi yetlu suhufen mutahhara fiha kutubun qayyimeh. Ve mâ teferrakallezîne ûtul kitâbe illâ min ba'di mâ câethumul beyyineh. Ve mâ umirû illâ liya'budullâhe muhlisîne lehu'd-dîn lehu'd-dîne hunefâe ve yuqîmu's-salâte ve yu'tuz-zekâte ve zâlike dînul kayyime. İnnellezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîne fî nâri cehenneme hâlidîne fîhâ. Ulâike hum şerrul beriyye. İnnellezîne âmenû ve amilus-sâlihâti ulâike hum hayrul beriyye. Cezâuhum inde rabbihim cennâtu adnin tecrî min tahtiha'n enhâr. Tecrî min tahtiha'n enhâru hâlidîne fîhâ ebedâ. Radiyallahu anhum ve radû anh. Zâlike limen haşiye rabbeh. Sadakallahul azîm. Evet <clears throat> kardeşlerim, Beyyine suresine geldik. Beyyine suresi biraz diğerlerinden uzun. Ezberleyelim mi hocam? Ezberlemeniz iyi olur. Neden? E, namazda uzun surelerle de e, namaz kılmamız gerekir. Sabah namazı mesela Beyyine ile kılınır sabah namazı. O açıdan yani uzun e, sureler de aklımızda olsun kardeşlerim. Bunun da ezberlemesi e, Çok çok kolay. E, Begine değil, Beyyine. B, B, E, iki tane Y, Beyyi, Beyyine suresi. Evet. Ee, <clears throat> Beyyine suresi. Bunun talimini bugün inşallah yapacağız. Dünden bugüne isim yazdıranlar var mı diye bir bakıyorum. Dünden bugüne surelere bir bakıyorum. Evet. Aylin Erdem Ali İmran suresi ezberlemiş. Bir de Nazlı Gül'ümüz var. Nazlı Gül kardeşimiz. O da Ali İmran'ı e, ezberlemiş. E, dünden bugüne benim aldığım notlar bunlar. Belki e, göremediklerim olabilir. Sabah çünkü bakmadım kardeşlerim. Kardeşlerimiz e, dün e, namazda okunuş sıralarını ezberlerimizi hikaye attık. Güzel oldu. Yani o sıralamaya göre namazda okuyacağız. Bazı kardeşlerimiz e, hocam ayet numaralarını da e, yazsanız da biz ezberlesek diyorlar. Aslında o var. Ayet numaraları olan var. Nasıl var? Buradan ben hepinize söylüyorum. Öne çıkanlar bölümü var ya altta. Öne çıkanlar bölümü. Öne çıkanlar bölümünde ezberlerim var. Orada ayet numaraları yazıyor ve orada e, <clears throat> manası da yazıyor. Ayet numarası ve manası ki orada yazıyor. Yani e, kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Öne çıkan bölüm böyle yuvarlak yuvarlak var. Ali Küpelioğlu sayfasına girdiğiniz zaman altta öne çıkanlar var. Hem de en başta ezberlerim var. Oraya bakın. Orada ayet numaraları ve manaları var. Hem de sıraya göre koyduk oraya. Ee, yani sıraya göre koyuldu. Birinci ayet, ikinci ayet, böyle sıralama da var. Birinci ezber ayeti, ikinci ezber ayeti, üçüncü ezber ayeti, ayet numaraları orada var. Bunu da <clears throat> bildirmiş olayım. Evet, şimdi bugün Cuma, hayırlı cumalar diliyorum. Cumamız mübarek olsun. Allah her günümüzü cuma günü gibi e, eylesin. Güzel bir gün cuma günü, bayram günü çünkü. Şimdi hemen Beyyine suresi biraz uzun olduğu için e, kardeşlerim hemen Beyyine suresine başlamak istiyorum. Kur'an-ı Kerimlerimizi açalım. Ezber olanlar e, ezberden takip etsinler. <coughs> <clears throat> Ezberden takip etsinler. İnşallah sabah olunca bir de bazen uyumadan e, derse katılıyorum. O zaman iyi oluyor. Şöyle bir yarım saat, bir saat e, uyuduğum zaman hemen bir gıcıklama oluyor boğazımda. Kusura bakmayın bundan dolayı. Bugün biraz istirahat ettik ama e, işte böyle gıcıklama oluyor. Şimdi okuyoruz kardeşlerim. <clears throat> Evet. Kur'an-ı Kerim'de beş yüz doksan sekizinci sayfa Beyyine Suresinin talimini yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun okuyun siz de benimle beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Lem yekunillezine keferu. Okuyun. Lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi min ehlil kitabi vel müşrikine vel müşrikine. İhfa yapacağım. Münfekkine münfekkine hatta hatta te'tiye, bakın oraya dikkat edin. E, T'yi elife vuruyorum. T, T, tiye, T, tiye, T, T, tiye. Okuyun bakalım. T, tiye. Evet. Te'tiyehumul beyyine. Te'tiyehumul beyyine. Ayeti ben okuyorum. Sonra tek nefeste siz okumaya çalışın inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi vel müşrikine münfekkine hatta te'tiyehumul beyyine. Buyurun okuyun bakalım. <clears throat> Kitabi vel müşrikine münfekkine te'tiyehumul beyyine. Nefesiniz yetti mi diye merak ettim yine. Geçiyoruz ikinci ayet-i kerimeye. Rasulün minallahi okuyun. <clears throat> Yetlü suhufen mutahhara. Evet.
Baştan okuyorum ikinci ayeti. Resul demiyorum bakın. Ra, ra. Rasulüm minallahi okuyun. Yetlu suhufen mutahhara. Fiha kütübün kayyime. İhfa yapıyorum bakın. Kütübün bün demiyorum. Fiha kütübün kayyime demiyorum. Fiha kütübün bün genizden getiriyorum. Kütübün kayyime. Evet. Ve mâ teferrakallezîne utul kitâbe illa, bir tecvid daha yapacağız. Mim, min ba'di, bakın nasıl yapıyorum. Minden sonra B gelmiş. Nundan sonra B gelmiş. Mim be. Mim, mim be. Min demiyorum, mim diyorum. Mim ba'di. Mim ba'di. Okuyun. <clears throat> Min ba'di ma ca'ethumul beyyine. Bir daha okuyorum. Min ba'di ma ca'ethumul beyyine. Ve ma umiru illa, okuyun. İlla liya'budullaha muhlisine. H harfi, h. Muh, muh, muhlisine. Evet. Liya'budullaha muhlisine lehu'd-dine hunefâ, ha harfi. Hunefâe.
Ve yuqimus salate ve yu'tuz zekate ve zâlike dinul kayyime. İnnellezîne keferû min ehlil kitabi vel müşrikîne fî nâri cehenneme halidîne fîhâ. Ulaike hum şerrul beriyye. Bir daha okuyalım. Ulaike hum şerrul beriyye. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulaike hum hayrul beriyye. Birisi şerrul beriyye, birisi ha harfi. Hayrul beriyye. Cezâühüm inde rabbihim. İhfa yapıyoruz değil mi? İnde, ama nasıl okuyorum? İnde rabbihim. <clears throat> Cennatu adnin. Adninden T'ye geçerken yine ihfa yapacağım. Cennatu adnin tecri min tahtihel enharu. Hep ihfa var bakın. Min tahtihel enharu. Hali, bak ha harfi, ha değil. Halidine fiha ebeda.
Radıyallahu anhum ve radû anh. Tekrar okuyorum. Beraber okuyoruz. Radıyallahu, dat harfidir o. Dat. Radıyallahu anhum ve radû ve radû anh. Anh okuyun. Anh. Sonunda H çıkarıyorum. Ve radû anh. Peltek. Zâlike limen, burada ihva yok. Limen ha. Limen haşiye. Evet okuyun. Limen haşiye rabbe. Zâlike limen haşiye rabbe. Şimdi ben tabi bura ezberimde, ben namazlarda okurum. Bunu genelde e, sabah namazı kıldırdığım zaman ikinci rekatta burayı okurum genelde. Yani genelde dediğim e, yani bir, sı- bir sıraya koyuştuğum vardır. E, ben hafız değilim ama şöyle bir Kur'an-ı Kerim'den iki cüz kadar ezberim vardır. Yani farklı farklı yerlerde. Mesela başlarım, Kur'an-ı Kerim'in baş tarafları hep ezberimdedir. E, Elif, La, Mim, innellezine keferu meseluhum. E, ondan sonra arkasında ve beşşirillezine ve iskale, e, onun arkası, buralar hep ezberimdedir. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'in felemma fasele talut, orası ezberimdedir. Öyle başlarım. Birinci rekatta işte bir sayfa uzun okurum. İkinci rekatta böyle e, sonlardaki yarımşar sayfa burayı, ikrayı, Sebbih isme rabbikel alayı, velleyli izâ yakşayı mesela. Vel fecri ve leyalin aş birinci rekatta okur. La uksimu bihâzel beled ikinci rekatta okurum. Böyle. Yani birinci rekatta bir sayfa okuyorum. İkinci rekatta böyle yarım kısaları okuyorum. Bu da okuduğum yerlerdendir. Sıraya koyuyorum. E ne kadara geliyor bu mesela? Diyelim sırası geldiğinde on günde bir mesela bura okurum. Lem yekünillezine keferu okurum. Şimdi ben okuyayım, siz dinleyin. Sonra bir de beraber okuyalım. Bugünkü dersimiz e, lem yekünillezine ile geçmiş olsun. E, ezberleyenler biliyor zaten. Ezberlemeyenler, ezberi çok kolay bir yer. Ezberleyelim. Namazlarımızda e, okuyalım kardeşlerim. Çünkü bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'den Her okuduğumuz ayeti kerimenin gönlümüzde bir yeri oluşuyor. Yani kalbimizde bir nur oluşuyor. Hele bir de ezberlediğimiz zaman bunun kalbe çok etkisi. İlaç yani bu. Kur'an-ı Kerim ilaç, ilaç yani. Yani orada değil de senin beyninde olursa e, ilaç oluyor yani. Öyle düşünün bunu. Ben bu ilacı da alayım diyeyim. Bu, bu da gönlümüzde olsun. Ve bu bunun hayatımıza kattığı şeyler oluyor yani. Her ayetin var, onu söyleyeyim. Yani her ayetin hayatımıza kattığı var. Yani yüzüne okusak da yine kalbe etkisi oluyor. Ezberlesek yine oluyor. En güzeli tabii ezberlemek. Ara ara okuyup unutmamak inşallah. Şimdi okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi vel müşrikine münfekkine hatta te'tiyehumul beyyine. Rasulun minallahi yetlu suhufen mutahhara fiha kütübün kayyime ve mâ umirû illâ liya'budullâhe muhlisîne muhlisîne lehu'd-dîne hunefâ hunefâ ve yuqîmu's-salâte ve yu'tuz zekâte ve zâlike dînul kayyime. İnnellezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîne fî nâri cehenneme hâlidîne fîhâ. Ulâike hum şerrul beriyye. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulâike hum hayrul beriyye. Cezâuhum inde rabbihim cennâtu adnin tecrî Cennâtu adnin tecrî min tahtiha'l enhâr Tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha ebeda. Radiyallahu anhum ve radu anh. Zâlike limen haşiye rabbeh. Şimdi beraber okuyalım ve bitirelim inşallah. Benle beraber okuyorsunuz inşallah. Makamlı okuyun. Makamda, yani makam ruh haliniz ne şekildeyse, nasıl bir makam vermek istiyorsanız öyle verin. Sabah namazlarında bir bakıyorum farklı bir makam oluyor. Şimdi daha farklı oldu. Bakalım şimdi okuyuşumuz nasıl olur? Makamlı okuyun. İçten okuyun, içten. Bismillahirrahmanirrahim. Benle aynı anda okuyoruz. Lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi vel müşrikine münfekkin. Nefesimiz yetmedi mi duruyoruz. Vel müşrikine münfekkine hatta te'tiyehumul beyyine. Rasulun minallahi yetlu suhufen mutahhara fiha kutubun qayyime. Ve ma teferrakallezine utul kitabe illa min ba'di ma ca'atuhumul beyyine. Ve ma umiru illa liya'budullaha muhlisine lehu'd-din. Lehu'd-din hunefâ ve yuqimu's-salâte ve yu'tuz zekâte ve zâlike dînul kayyime. İnnellezîne keferû min ehlil kitâbi vel müşrikîne fî nâri cehenneme hâlidîne fîhâ. Ulaike Ulaike hum şerrul beriyye. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulâike hum hayrul beriyye. Cezâuhum inde rabbihim cennâtu adnin tecrî Cennâtu adnin tecrî min tahtiha'l enhâru hâlidîne fîhâ ebedâ. Radiyallahu anhum ve radû anhu. Zâlike limen haşiye rabbeh. Sadakallâhul azîm. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Cumamız da böyle geçti elhamdülillah. Ee, günümüz mübarek olsun. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Beyyine suresini de okuduk inşallah. Yarın onun üzerinde olan sure ne? Onu da söyleyeyim. Yarın okuyacağımız sureyi de söyleyeyim ben size. Yarın evet Kadir suresi geliyor onun üstünde. İnna enzelnahu fi leyletil kadir geliyor. Ondan sonra da İkra'yı ezberleyeceğiz. Okuyacağız. Sonra Tin suresi, sonra Elem Neşrah, en son Vedduha'yı ezberleyeceğiz. Yani Vedduha'dan Nas'a kadar talim dersi sayfamızda olmuş olacak kardeşlerim. Başta söylediğim şeyi tekrar ediyorum. Namaz sırasına göre ezberlediğimiz ayetleri hikayede paylaştık. Görüyorsunuz. Onu aynı zamanda öne çıkanlara aldık. Bayağı bir kardeşlerimiz ayet numaralarını da yazın biz ezberleyelim diye mesaj geldi bana. Ben de diyorum ki öne çıkanlar bölümünde ezberlerim var. Oraya girin. Birinci ezber ayeti, ikinci ezber ayeti diye böyle sıralı şekilde oraya biz koyduk. Orada var. Daha güzel var. Hem ayet numaraları var hem manası var. O sıraya göre ezberleyeceksiniz. Birinci ezber diyor. O birinci ezber o Zariyat suresi. İşte ikinci ezber, üçüncü ezber, dördüncü. O sıraya göre ezberleyip ezberledikten sonra isminizi bize e, yazacaksınız, yazdıracaksınız. Ben de isminizi burada okuyacağım inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.